Mersin'de dün acı bir olay yaşandı değerli izleyenler. Bir inşaat işçisi tedbir amaçlı kullanılan fileyi takmak isterken 15. kattan düşerek hayatını kaybetti.
MERSİN'DE inşaat halindeki binanın 15. katında file takmaya çalışan işçi düşerek hayatını kaybetti. Düşen işçinin arkadaşının feryadı ise yürekleri dağladı.
Çabuk olsun hadi ya. Kalksın hadi ya.
İddiaya göre Mezitli ilçesi Akdeniz Mahallesi'nde inşaat halindeki bir binanın 15. katında file takmaya çalışan 33 yaşındaki inşaat işçisi Özgür Yılmaz dengesini kaybederek aşağı düştü. Metrelerce yükseklikten yere düşen Yılmaz olay yerinde feci şekilde can verdi. Olayın ardından polis ekipleri bölgede inceleme başlattı.